Pardon başkomiserim. Bu susmuş, neden susmuş? Ondan sonra neden bardak dedi? Biliyorsunuz mu?
Biliyorsunuz mu? Sanki sen biliyorsun onu. Biliyorsan anlat.
Biliyorum tabii.
Nasıl biliyorsun?
Kızı bana her şeyi anlattı başkomiserim.
Nasıl anlattı ya?
Tabii.
Nasıl anlattı?
Bayağı anlattı ya. Geldi ya buraya yanıma, benim anlattı hepsini.
Ya anlatsana bir şey o zaman.
Şimdi bu susmuş.
Evet.
Eskiden müzisyenmiş. Çok ünlü bir müzisyenmiş hem de.
Nasıl çok ünlü bir müzisyenmiş hem de. O kadar ünlüyse biz de tanırız onu. Biz tanımadığımıza göre o kadar ünlü olamaz.
Yani. Ya ünlümüş derken bu Kumkapı. Kumkapı da çok ünlümüş. Civarında, restoranlarda.
Hı, o zaman oldu.
Ha, o orada böyle müzik falan yapıyor. Arkadaşları gruplara takılıyorlar. Masa masa geziyorlar. Alatura alıyorlar falan. O sırada bir kız bunu görmüş ve çok etkilenmiş.
Allah Allah.
Kız kim?
Kim? Avtuba.
Ne alakası var Tuğba'nın ya?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Serpil Çakmaklı o zaman. <laughs>
Yok başkomiserim. Çok zengin bir kız. Türkiye'nin en zengin adamlarından birinin kızı. Tabii. Yıldırım aşkı olmuşlar. Tabii. Sonra el ele geziyorlar, çay içiyorlar falan. Bu ona çalıyor, müzik yapıyor. Kız böyle her gün biraz daha aşık oluyor. Sonunda demiş ki ben her şeyi bırakıyorum. Bu susmuşla hayatımı devam ettiriyorum. Babasına gitmiş. Demiş ben bu çocukla evlenmek istiyorum baba. Ondan sonra babası tabii karşı çıkmış.
Niye?
Babası karşı çıkmış, olur mu? Zengin kız fakir olan olur mu?
Bir de bizimkinin tipi de yok, tipi bozuk.
Yo, o zamanlar çok yakışıklımış bu komiserim. Yani Tarık Akan gibi çocukmuş.
Boylu poslu.
Tabii sonradan çökmüş.
Çekmiş peki. Sonra çekmiş demek ki boylu poslu.
Yani boy olarak çekmiş tabii ama ruhsal olaraktan da çökmüş.
Hem çekmiş hem çökmüş.
Tabii bir gecede çekmiş ya.
Allah Allah. Bir gecede de çökmüş.
He.
Çekmesi biraz zaman alır yani. Bir gecede nasıl çekecek insan ya? Boylu poslu insan bir gecede nasıl çekip de bir susmuş gibi bir insan olsun ya?
Hoppala laf mı şimdi sizinki başkomiserim? Film izlemiyorsunuz mu ya? Ben geçenlerde gördüm. Cüneyt Arkın ondan sonra bir gecede şey yaptı, saçları bembeyaz oldu ya filmde.
İşte o çökmek, çekmek ayrı bir şey. İnsan çeker mi ya? Nereden çıktı o insan çekmesi diye bir şey?
Ne bileyim ben kızının yalancısıyım.
<laughs> Anladık tamam neyse hadi çekmiş diye.
Ha, ondan sonra ama kız tabii delikanlı kızmış, harbi kızmış. Demiş ben bütün malı mülkü ne yapayım demiş ya. Allah istemiyorum ben demiş, susmuş istiyorum demiş.
Vay anasını.
Tabii hemen bunlar o zaman gitmişler bir gecekondu mahallesine. Fakir ama gururlu bir şekilde böyle yaşamaya başlamışlar. Kızcağız evinde böyle işte yemeğini yapıyor, yumurta kırıyor falan öyle doyuruyorlar karınlarını. Sonra gene bizim bu susmuş akşam öpmüş karısını mı artık? O zaman evlendi mi bilmiyorum. Beraber yaşadıklarına göre evlenmiştir. Ondan sonra öpmüş demiş hadi ben işe gidiyorum. Almış arkadaşları dımbırı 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 masaları geziyorlar Kumkapı'da. O an orada bir turistin dikkatini çekmiş bizim susmuş.
Susmuş.
Tabii.
Adam gelmiş. Bu ne biçim bir ses demiş. Ben hayatımda böyle bir ses görmedim demiş.
Kötü, berbat.
Yok başkomiserim, ne alakası var? Adam hasta olmuş bizim susmuşun sesine. Demiş. Ben seni dünya yıldızı yapacağım demiş. Herkes seni tanıyacak demiş ama benimle Amerika'ya gelmen şart.
Ay anasını
Susmuşa.
Evet.
Susmuş'a demiş ki benimle Amerika'ya gelmen şart demiş. Ben sana ondan sonra tekrar anlatırım Selahattin. Biraz geç idrak ediyorsun sanırım.
Tamam başkanım.
Evet.
Sen devam et Mesut.
Bu kadar komiserim.
Ne?
Bu kadar.
Nasıl bu kadar ya?
E kız buraya kadar anlattı.
Nasıl kız buraya kadar anlattı Mesut ya?
Ne bileyim ha, buraya kadar anlattı işte.
Sen benimle Amerika'ya kadar gelecek... Bir saniye bir yere gitme. Dedi ki buna sen benimle Amerika'ya kadar geleceksin demiş Susmuş'a.
Evet.
Sonra?
O kadar. Yani en heyecanlı yerinde şey yaptı ya, kesti. İşi çıktı gitti, ne yapayım yani, ben de o kadar öğrendim ama hiç yoktan iyidir. Devamını öğreniriz artık sonra.